Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır üzerine konuşmak istediğim bir şey vardı. Ee, amcamı kaybettiğimden bu yana aklımda olan bir konuydu aslında. Ee, ama konuşacak kadar sanırım güçlü hissetmiyordum. Ee, bir de dün bir arkadaşımla konuştum. O arkadaşımla konuştuktan sonra da böyle daha da e, bu duygum pekişti. Onu paylaşmak istiyorum. Şimdi e, bu arkadaşım böyle son yıllarda gerçekten başlarına gelmeyen şey kalmadı. Yani sağlıkla alakalı şey yaşadılar, meslek kaybı yaşadılar, işte e, ölüm yaşadılar, e, birçok sıkıntı yaşadılar. Ve dün konuşurken e, arkadaşım şöyle bir cümle kurdu. Ya o kadar şey, her şey olabilir ama dedi annem babam yanımda ya, sağlar ya, o kadar yeterli ki yani bu benim için o kadar büyük bir şey ki hiçbirine söylenmiyorum ve hiçbiri artık çok da canımı yakmıyor. E, ben de bu duyguyu e, şeyde hissetmiştim. Hmm. Amcam vefat ettiğinde böyle bir anda amcanız vefat ettiğinde sanki artık yani böyle babalarınızın yaşıtları, annelerinizin yaşıtları, insanların ölebileceği gerçeğiyle yüzleşiyorsunuz ya, benim için inanılmaz kötüydü. Yani e, böyle amcama üzüldüğüm arada içime de böyle bir korku yüklendi. Yani aman Allah'ım, Allah'ım babama uzun ömürler versin, anneme uzun ömürler versin. İyi ki varlar, iyi ki varlar, hep var olsunlar. Yani böyle inanılmaz kötü bir duyguydu yani. Böyle hatta o ölümü, hani o ölüme mi üzüldüm, kendi korkuma mı üzüldüm? Gerçekten emin olamadığım kadar büyük bir korku saldı bende. Allah hepimizin annesine babasına gerçekten uzun ömürler versin. Ee, kaybedenlere de çok çok sabırlar versin. Ben kendim hep şey, ta-, e, ya beni tanıyan herkes de şey söyler. Amine halleder. İşte bir dönem Hacer Fogo ile beraber çalışmıştık. Hacer Hoca bana hep şey söylerdi. Derdi ki, e, e, Amine'yi çölün ortasına bırak, Amine hayatta kalmanın bir yolunu bulur. Ya Amine hep böyledir çünkü. Gerçekten bir yolunu bulurum. Ee, mutsuzsam mutlu olmanın yolunu bulurum. Sıkılmışsam yeni bir başlangıç yapmanın yolunu bulurum. Ee, bir şey, yeni bir şeylere cesa, yeni bir şeylere başlamak benim için hiçbir zaman böyle büyük bir adım değildir. Şey yapılabilir. Hmm, yap, düşünebiliyorsam yapabilirim. Nasıl acaba yaptığımda nelerle karşılaşırım? Bunlarla karşılaşmamak için neler yapabilirim? Nasıl önlemler alırım? Bunları analitik ve stratejik olarak düşünürüm ve yapılır yani. Hayatta kalmam mı gerekiyor? Hayatta kalmanın bir yolunu bulursun. Ya böyle bir şeydi benim için hayat. Ve e, Şey de ya şu an işsizim mesela. Ankara'da tek başıma bir evde yaşıyorum. İşte birikimim gittikçe azalıyor. E, hayat standartlarımı düşürmeye çalışıyorum ama bir tür <laughs> yani zaten minimumda yaşayan bir insanın, ya bu kadar da abartmayayım da, ya zaten hani normal e, azıcık e, sanata, işte ne bileyim edebiyata, e, entelektüel şeylere merakı olan bir kişinin yaşayabileceği minimum şeyde yaşıyordum, yani sınırda yaşıyordum. Ayda beş on kitap al, birkaç tiyatroya git, belki bir konsere git. Ee, yılda bir iki geziye git, birini yurt dışı ayarlayabilirsen çok iyi. Hani zaten standardımız buydu. Çok yüksek bir standartta yaşamıyordum. İşte e, ayda üç beş kez e, iyi iyi yemekler tadabileceğin, yeni bir şeyler tadabileceğin bir yerler keşfet. Hani standardım da buydu. Böyle çok çok yüksek şeyler düşünmeyin. Bunu da düşüremedim. Ama hep şey diyorum, yani şu anda da mesela aynı duygu var. Hallederim. Yani bir yer, tamam şu an işsiz olabilirsin. Birikimin bitiyor olabilir. Ama onu o zaman düşünürsün ve halledersin. Hep de bu mantıkta yaşadım. Eee ya kendime dair hep bir güvenim var. Hep bir şeyleri yapabileceğime dair bir inancım var. Ben bunu kendimden kaynaklandığını düşünüyordum. Yani evet, ailemin beni yetiştirme tarzı, benim karakterim, bunların hepsiyle alakası var. Ama e, amcamın vefat haberini aldığımda işte bu içimdeki korkuyla beraber kendimi o kadar güçsüz hissettim ki e, ya böyle sanki annemle babam olmasaymış e, bu kadar olmazmış, bu kadar olamazmış yani şeyi hissettim çok derinden. Ben bugün onların varlığına güvenerek ne yapıyorsam yapıyorum. Ya bugün var ya burnumu o kadar büyük bir pisliğe sokayım. Ee, bana kızarlar ama yine yanımda olurlar. Ya da bir yerde bir şey aşamadığımı aşamadığımda baba desem babam buramda durur yani. Hani bunun ım, onları bu kadar arkanda hissetmenin sana sağladığı inanılmaz büyük bir konfor var. Ee, diyorum ya inanılmaz büyük bir e, korku saldı bu bana. Ee, hani Allah hepsine uzun ömürler versin. Gerçekten. Ama şunu çok net fark ettim. Biz neysek bunda e, özellikle başarılı ve mutluysak bunda gerçekten birilerini e, kendimizin çok büyük emeği var. Ama e, kendimizi bu kadar güçlü hissediyorsak da burada bize bu gücü hissettiren insanlar var. Ha tabii ki çok kötü anne babalar var. Berbat e, evlatlar var. Onlar onun eseri. Ya da e, çok güçsüz hisseden insanlar var. Asla annesinin babasının ya da sevdiklerinin desteğini görmemiş insanlar. Hani bunu şey yapmak istemiyorum. E, her türlüsü var. Hepsi iyidir dediğim bir noktada değilim. Çok kötülerini de gördüm. Ama şunu tüm e, kalbimle söyleyebilirim yani. Eğer gerçekten kendinizi güçlü hissediyorsanız, her şeyi başarabilirim gibi hissiyatınız varsa, e, ya başıma bir şey gelse bile toparlarım diyorsanız, bunu mutlaka güvendiğiniz, sırtınızı yaslayabileceğiniz birileri olduğu için söylüyorsunuzdur. Ve başarısız olmak da sizi korkutmuyorsa yine bu e, sırtınızı yaslayabileceğiniz birileriyle alakalıdır. Ya annemle babama buradan da teşekkür etmiş olayım. İyi ki varsınız. Allah sizlere uzun ömürler versin. Ee, müteşekkirim ya varlığınıza, yaptıklarınıza, emeklerinize. Ara ara kızsak da, anlaşamasak da, farklı düşünsek de iyi ki varsınız, iyi ki bizim annemiz babamızsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizler de annenizi babanızı bir kez daha düşünün. Ve ben de son zamanlarda şeyi de düşünmeye başladım. Bir kitapta okumuştum galiba. on beş yaşına kadar işte ailemizle geçireceğimiz zamanın yüzde kırkı mı yazıyordu? Yani aslında on beş ya da on sekiz yaşına kadar bunu tüketiyormuşuz. Ee, ailemizle geçireceğimiz zaman büyük bir kısmını tüketiyormuşuz yani. Ben de şimdi uzakta olunca biraz bunu da düşündüm. Neyse, bunun üzerine de başka zaman konuşuruz. Sizler de bir annenizi babanıza e, hatırlayıp, annenizi babanızı hatırlayıp hayatlı, hayatınızda oldukları için bir teşekkür edin bence. Hepimize iyi gelecek bu. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.